Herkese merhaba. Bugün Suç ve Ceza kitabını yorumlayacağım. İlk önce küçük bir özet geçeceğim. Daha sonra yorum kısmına geçeceğim. Kitap böyle. Yoksul bir hukuk öğrencisinin, yani Raskolnikov'un iç dünyasını, o cinayeti işledikten sonraki vicdan azabını ele alıyor. Raskolnikov toplumsal adaletsizlikler ve ekonomik sıkıntıyla boğuluyor. Boğulmanın ortasında üstün insan teorisini geliştiriyor. Bu teoriye göre bazı kişiler toplumun çıkarları için yasaları çiğneyebiliyorlar. Bir plan yapıyor. Sonra bu planı hayata geçirerek işte yaşlı bir kadın vardı orada, Alyona Ivanovna diye. O kadını öldürmeye karar veriyor. Ama cinayet sırasında istemeden yanlışlıkla öldürdüğü kadının kız kardeşine de zarar veriyor. Ve bu kız masum bir kız. Cinayetten sonra Raskolnikov büyük bir paranoya geçiriyor. Sürekli vicdan azabı çekiyor. Yakalanacakmış gibi bir korku kaplıyor içine ve kendini bu yüzden toplumdan izole ediyor. Raskolnikov dışında üç tane daha önemli karakter var. Bu karakterlerden bahsedeyim. Sonya var. En önemli karakterlerden birisi. Bu Sonya sayesinde suçuyla yüzleşiyor. Sonya biraz dindar, iyi kalpli birisi. Petrovich var. Cinayeti araştıran bir dedektif. Raskolnikov'u sıkıştırıyor. Bayağı zeki bir adam. Razumihin var. O da Raskolnikov'un yakın arkadaşı. Ona yardım ediyor. Bu karakterleri <laughs> anlattıktan sonra şöyle özetleyeyim. İlerleyen zamanlarda işte Sonya ile tanışınca Sonya'nın da desteğiyle Raskolnikov suçunu itiraf ediyor. Suçu itiraf ettikten sonra Sibirya'da sürgüne gönderiliyor. Sürgündeyken Sonya'nın etkisiyle, yani ona olan sevgisiyle ve Sonya'nın verdiği o sevgiyle yeniden doğuş yaşıyor manevi olarak. Kitap böyle. Özet olarak bu. Bu kitap sadece bir suç kitabı değil. Aynı zamanda şöyle vicdanı, yani vicdanımızla nasıl yüzleşmemiz gerektiğini, vicdanımızın bizi ne hallere soktuğunu anlatan çok güzel bir kitap. Yani vicdan sorgulamaları yaptıran bir kitap. Bireysel özgürlük gibi kavramları kendi iç dünyasında sorgulayan bir felsefeci diyebiliriz Raskolnikov için. Kitaptaki diğer en önemli şey de üstün insan kavramı. Raskolnikov büyük işler başarabilen insanların sıradan yasaları çiğneyebileceğini savunuyor. Bu teoriyi test etmeye çalışıyor. Cinayet işleyerek kendi teorisini test etmeye çalışıyor. Daha sonra bu teori çöküyor. Buradan da şunu görüyoruz, yani insanın doğasındaki vicdan sorgulamasının vazgeçilmez olduğunu görüyoruz. Bu kitap kendinizi sorgulamanıza iten bir kitap. Alıp okumalısınız. Dili biraz ağır bence. Yani başlangıç seviyesini biraz sıkabilir ve okumama isteği getirebilir. Bir de Dostoyevski'nin kitaplarında böyle biraz daha kasvet, yoksulluk, böyle şeyler olduğu için o şeyleri görmek de bazen insanı boğabiliyor. Romanın en önemli bize gösterdiği şey de Raskolnikov'un iç dünyasının karmaşıklığı. Raskolnikov fiziksel olarak cinayeti işledikten sonra bir yara almasa da, bir parçalanma yaşamasa da psikolojik olarak bitiyor yani.
Cinayetten sonra toplumdan uzaklaşması, her adımını atarken tedirgin olması, herkes sanki onu yakalamak için uğraşıyormuş gibi düşünmesi falan hep vicdanının ona yaptırdığı, ona düşündürttüğü şeyler. Raskolnikov'un içinde bulunduğu yoksulluk da onun bu cinayeti işlemesine sebep oldu aslında. Çünkü kendi durumunu değiştirmek istiyor, ailesini kurtarmak istiyor. Bu yüzden sanki o kadını öldürürse ve o paraları alırsa çok daha iyi bir hayat süreceklerini düşündü. Çünkü bu arada o tefeci kadın da kötü kalpli, zengin ama kötü kalpli birisi. O yüzden onu öldürmeyi kendinde hak gördü. Ama en sonunda vicdanı bunu yiyip bitirdi yani. Hiçbir şey hayal ettiği gibi olmadı. Ya bu kitaptaki en güzel şey de ne biliyor musunuz? Bence şu: Sonya'nın sevgisiyle Raskolnikov'un Dostoyevski'nin Raskolnikov'un iyileşmesi. Yani Dostoyevski bize aslında burada sevgiyle, inançla her şeyin mümkün olduğunu gösteriyor. Hani o bitik halinden, o psikolojisi iyice bozulmuş, paranoyaları artmış, vicdan azabıyla geberiyor. Ama bir kadın onu inanılmaz derecede seviyor. Onun yaptığı tüm suçları kabul ederekten onu sevmeye devam ediyor ve bu sevginin gücüyle Raskolnikov tekrardan böyle içsel bir doğuş yaşıyor. Bu benim çok hoşuma gitti. Yani sevginin gücü bizi tekrardan hayata bağlayabilir. En kötü anlardan kurtarabilir. Son olarak şöyle söyleyebilirim. Bu kitap insan ruhunun derinliklerini, karmaşıklığını keşfeden, bizi hem böyle felsefi hem de iç dünyamızı düşündürten, böyle bizi sorgulatan güzel bir kitap. İnsanın en karanlık taraflarıyla yüzleşmesini sağlayan, sevginin gücüyle nasıl iyileşebileceğimizi, vicdanımızın azabıyla nasıl mahvolabileceğimizi anlatan çok güzel bir kitap. Beğendiğim iki tane cümleyi size söyleyeceğim ve bence zaten kitabı özetleyen iki ana cümle. Eğer bir insanın vicdanı rahatsa bu onun her şeyden hoşnut olduğu anlamına gelir. Yani bu cümle içsel huzurun ne kadar önemli olduğundan bahsetmiş. Gerçek huzuru nerede aramalıyız yani? Bizce gerçek huzur ne demek? Bunları düşünmemizi sağlıyor. Sevmek, her şeyi görmek ve buna rağmen bağışlamaktır. Burada da zaten Sonya'nın sevgisiyle Raskolnikov'un iyileşmesini anlatmıştı. Sevginin gücünden bahsediyor. Orada Dostoyevski'nin zaten diğer kitaplarını da okuduysanız hep böyle bir başlarda içsel huzursuzluk, yoksulluk, o bu oluyor ama hep sevgiyle bir şeyler düzeliyor yani. Dostoyevski sevginin gücünün insanları düzeltebileceğini anlatıyor neredeyse tüm kitaplarında. Kitapla ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Şimdi Dostoyevski ile alakalı birkaç tane bilgi vereyim. Dostoyevski bin sekiz yüz kırk dokuzda Çar karşıtı bir gruba katılıyor. Bu grubun içerisinde olduğu için idama mahkum edilmiş. İdama mahkum edildikten sonra tam idam mangasının üzerindeyken affedilmiş ve cezası Sibirya'da dört yıl boyunca kürek çekme cezasına çevrilmiş. Zaten bu olay eserlerine de yansıyor. Bu olayın eserlerine nasıl yansıdığını Suç ve Ceza kitabında da görüyoruz. Dostoyevski'nin Kumarbaz kitabını okudunuz mu bilmiyorum. Orada da kendi deneyimlerini anlatıyor.
Kendisi çünkü bir kumar bağımlısıymış. Eğer Kumarbaz kitabını okumadıysanız onu da mutlaka okumalısınız. Çünkü o da çok güzel ve hızlı akan bir kitap. Kendisi bu arada epilepsi hastasıymış ve bu bir tür bir aydınlanma, manevi olarak bir aydınlanma olarak görüyor ve eserlerindeki karakterlere de bu hastalığa sahiplermiş gibi davranıyor. Yani bu tarz karakterler yaratıyor. Çocukken annesi veremden ölmüş ve babasını da sanırım köylüler öldürmüş. Ve yani eserlerinin bu kadar karamsar olması bundan dolayı bence. Çünkü zaten çok zor, çok ruhani olarak kötü bir çocukluk geçirdiği için eserlerine bunu çok fazla yansıtıyor. Hani mesela bu Suç ve Ceza'daki Raskolnikov'un yaşadığı yoksulluk, Dostoyevski'nin kendi hayatında da yaşadığı yoksulluk yani. Bu arada Suç ve Ceza'yı bir an önce borçlarını ödemek için bir yıl içerisinde yazmış ve hani bu kadar kısa bir sürede böyle inanılmaz güzel bir kitabı yazıp bu kadar bizde derin bir etki bırakması da inanılmaz yani. Bu arada Raskolnikov'daki Raskol kelimesi bölünme ve çatışma anlamına geliyormuş. Dostoyevski aslında bize burada bir kelime oyunu yapmış ama bilmediğimiz için anlamını, neyse ki internet var ve araştırabilecek bir beynimiz, ellerimiz, kollarımız var. O yüzden baktım ve gerçekten böyle detaylar beni çok mutlu ediyor. Çünkü karakter de zaten içsel çatışma, bölünme yaşıyor ve adında da böyle bir anlam olması beni mutlu eden bir bilgi. Şimdi bu Dostoyevski Türkler hakkında böyle kötü kötü şeyler yazıyor, tamam mı? Yani o iyi bir edebiyatçı ama Türklerle ilgili böyle şeyler yazması benim canımı sıkıyor. Ama şimdi şöyle bir şey var, onun açısından bakınca bu adam Osmanlı-Rus savaşlarının yaşandığı bir dönemde yaşamış ve milliyetçi bir adam yani sonuçta. Hepimiz öyleyiz. Biz de o dönemde yaşasak biz de Rusları kötülerdik. Ruslar şöyle, Ruslar böyle derdik. Kitap yazıyor olsaydık ona eklerdik oraya. Çünkü böyle bir savaş anında bunu yazıyor sonuçta. Tabii ki burada ben Dostoyevski'yi savunmak için bunu söylemiyorum ama öyle söyledim işte. Hani ben biraz da şöyle düşünüyorum. Kişisel bir nefret değil de hani Türklere karşı kişisel bir nefret beslemiyor ama o dönemde savaşların olduğu dönemde yaşadığı için milliyetçi bir şekilde yazmış bence. Şimdi Türklerle alakalı böyle şeyler yazması beni kendisinden inanılmaz derecede soğuttu. Ama Dostoyevski'nin de iyi bir edebiyatçı olduğunu inkar edemem yani. Tamam, kasvetli şeyler yazıyor, ruhumuzu emen bazı cümleleri var. Ama en sonunda bence güzel dersler çıkartabiliyoruz ya. Ben mesela bu Suç ve Ceza'da öyle yani kitaplarından hep güzel şeyler çıkartıyorum. Hep kendimi sorguluyorum. O yüzden kitaplarını alıp okuyabilirsiniz. Siz bilirsiniz yani. Öyle söyleyeyim dedim. Video bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi kocaman öpüyorum.